Arkadaşlar merhaba, ben Çetin Hoca, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konuğum Mustafa. Mustafa arkadaşlar Msü'yü istiyor. Biz Mustafa ile bayağıdır çalışıyoruz. Mustafa da 40 netlerden 60 netlere kadar çıktı. İnşallah Msü'de de daha da güzel yapacak. Msü sınav tarihi de açıklandı. 4 Nisan değil mi Mustafa? Öyle hatırlıyorum ben.
Evet hocam.
O da belli oldu.
Evet.
Mustafa nasılsın? İyi misin? Hoş geldin kanalıma. Bu net artışı nasıl oldu dostum?
Hoş.
<laughs> Bir anlat bakalım bir.
Hocam ilk önce ben sizi daha önce de takip ediyordum. Hocam videolar atıyordunuz. Hocam hoşuma gidiyordu. Bir ara numaranızı gördüm. Hemen bir koçluk isteyeyim dedim. Çünkü hocam ben çalıştığım zaman hani verimli pek çalışamıyordum sürekli. Hocam mesela çalışıyordum ama bir süreden sonra sıkılıyordum. Tekrar hani başka bir YouTube'a giriyordum. Ders nasıl çalışılır diye. Hani giriyordum, tekrar ders programı hazırlıyordum. Bir türlü ilerleme kat edemiyordum. Sonra sizi gördüm işte hocam. Koçluk yaptığınız öğrencileri falan. Ondan sonra dedim kafama koydum. Size yazdım işte hocam.
Mustafa bizim sana kaç ay oldu? Bireye yaklaştık değil mi Mustafa?
21 gün oldu hocam.
21 gün oldu. Ama zor muydu Mustafa? Biraz zorluyor muyum kardeşim?
Hocam birazcık oluyor ama mecbur yapmamız lazım.
Mecbur değil mi?
Hani başarmak için.
Aynen öyle dostum. Ya ben zaten bütün öğrencilerimde bunu söylüyorum ben. Ben işi sıkı tutmasam inan hani sizler o programa uymak için mücadele ettiğiniz için yani Çetin Hoca'ya hafta sonuna kadar silmemiz lazım. Günlük rapor atmamız lazım. Kızar mı, şey yapar mı diye. Zaten ben size omuzda yük veriyorum. Sizler de bu yükün altına kalktığınız sürece senin de olduğu gibi netleriniz artıyor. Mustafa vallahi şöyle söyleyeyim. Biz senin ilk konuşmamızı hatırlıyorum dostum. Hani sen bana şunu demiştin. Hocam ben düzenim olursa başarırım demiştin bana. Yani bunu çok iyi hatırlıyorum ben. Yani not da almışım hatta dosyana. Ben de hani böyle diyen olursa hani ben ne yaparsanız ne verirseniz yaparım diyen olursa arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim Mustafa. Yüklüyorum hani bile bakıyorum bu çocuk gerçekten dediğini yapabiliyor mu? Yoksa hani böyle olur ya Mustafa hani böyle sırf hocam ben yaparım ederim deyip çalışmazlar ya. Hani onu çocukta ben sizi tanımıyorum hiç görmedim. Hani bunu test etmek için ben böyle bazen yükleniyorum. Ama sen yani şaşırdım öğrenciden birisi açık söyleyeyim Mustafa. Hani 40 netten 67'e çıktın. Evet güzel bir başarı. Ama mesela bu kadar beklemiyordum. Açık söyleyeyim bak hani benden yana bu kadar beklemiyordum. Çünkü dosyanın hani günlük raporlarına falan da bakıyorum ben. Tamam iyisin, çalışıyorsun. Evet verdiğimiz konular ağır konular, önemli konular. Ama demek ki Mustafa sende şu var hani sağlam çalışıyorsun herhalde. Hani konuyu iyi öğreniyorsun. Yani konuyu öğrenmeden diğer konuya geçmiyorsun herhalde.
Evet. Yok asla hocam. Devamlı soru tarzlarına yöneliyorum. YouTube'da ne kadar soru çözen hocalar varsa onları teker teker inceliyorum hocam.
Süpersin.
Nerelerde ne yapmışlar?
Not alıyorum kısa kısa. Hani o yüzden uygulamaya çalışıyorum sorularda falan ne. Onlardan önce çözmeye çalışıyorum. Hani hatalarım olduğunda şurada hata yapmışım. Bir dahaki soru çıktığında o soruyu mesela yazıyorum bir kağıda. Hani bir saat 10-20 dakika geçtikten sonra o soruyu çözmeye çalışıyorum işte hocam.
Aslanım benim.
Onu aklımda ne kadar kaldı yapıyorum.
Helal olsun.
Bir eksiğim olduğunda tekrar açıyorum. Hani tamamlamaya çalışıyorum öyle eksiklerimi.
Mustafa bu asker olma merakı kaç yaşından beri var? Yani bu hep mi var? Çocukluk hayalin miydi?
Evet hocam, çocukluk hayalim. Abim de asker hocam.
Ne güzel.
Ondan gurur duyuyor hocam ya.
Aynen öyle dostum.
Gerçekten.
Gerçekten öyle. Yani canımız, her şeyimiz, bayrağımız, toprağımız, her şey askere emanet biliyorsun. Yani benim abim de polis bu arada. Hani zorlu bir meslek. Yani belde silah taşımak, can tehlikesi olan bir meslek. Ama bunu göze almak vallahi helal olsun dostum hani. Yani ben seninle konuştuğumuz her zaman bunu diyorsun. Hocam ben o kapıdan içeri girin başka bir şey istemiyorum. Senin gibi benim bir tane daha öğrencim var Cengiz Han diye. O da yeni başladık. O da aynı senin gibi Mustafa. İnşallah bu videoyu ona ben linkini atacağım kesinlikle. Hani o da çok istiyor. Hani aşırı şekilde çok istiyor. Yani hocam diyor. Yani asker olayım yeter diyor. Yani bir de üniforma almış kendine. Geçen attı onun resmini attı bana. Giymiş resmini attı bana. Erçin var. O da aynı şekilde. O da çok fazla istiyor. Yani inşallah senin gibi ona netlerini arttırırsa bu kısa süre zarfı içerisinde İnşallah da olacak. Mustafa bizim sınava kaç ay kaldı şimdi? 4 Nisan. 3 ayımız mı kaldı dostum?
Evet hocam.
3 ay kaldı. İnşallah bakalım yetiştiririz zaten. Bir sıkıntımız olmaz da ben Mustafa'm şöyle söyleyeyim. 1,5 aya kadar konularımız biter Mustafa galiba. Hani çünkü hızlı çalışacağız biraz daha.
Aynen hocam. Hocam çünkü şu şekilde tabii ki.
Bitirmek zorundayız.
Hocam çünkü şu şekilde önceleri hani çalışılmıyordu. Neyin ne yapacağımı hani mesela dersin başına oturuyorsun. Bir saat 2 saat geçtikten sonra hani bir telefona giriyorsun. Girdikten sonra bir YouTube'dan bir şey geliyor. Hani mesela nasıl ders çalışmış öyle bir ders çalışmış. Hani onu not alıyorsun. Sonra ona uymaya çalışıyorsun. Başka birisininkini görüyorsun. Ona özeniyorsun. Sonra onu silip tekrar onu yapıyorsun. Çünkü bir yerden bir yere girilmiyor bir süre sonra.
Aynen.
Hani devamlı olduğun yerde takılıyorsun.
Yani işte Mustafa benim size en büyük katkım şu oluyor. Düzen oturuyorsunuz. Hani belli bir programınız var.
Aynen.
Hangi konuyu çalıştığını çok iyi biliyorsunuz. Sonra ben buna takip ediyorum, not alıyorum. Hani konularınızı tekrar ettiriyorum 3 haftada bir. Hani yani şöyle söyleyeyim. Buna uyarsa herkes başarı ki sizde de şu var mesela hani az önce dedim ya çok doğru bir şey söyledin aslında Mustafa. Öğrenci kırılgan bir yapısı var. Hani iyi olmak istiyor ama sabretmiyor. Aslında kendi yaptığı programda çok iyi olabilir. Ama sabretmiyor mesela. Bugün örnek verin biri arıyor dışarı çıkıyor. O gün yalan oluyor mesela diyelim. Sonra programı yırtıyor. Başta yeni program yapıyor. Ya bir günün gidebilir önemli değil. Hani senin haftalık yaptığın program hani o gün bittiyse öbür gün ya da öbür gün o iki günü de ne yapman lazım? Kapatman lazım. Hani ben her zaman şunu diyorum Mustafa.
Kişi en iyi kendini tanır. Ben hani senin denemeni analiz ediyorum. Ona göre plan program yapıyorum. Sonuçta ben Mustafa'nın ne bildiğini, neler yapacağını bilemem. Hani tabii ki bazen yani hani kolay konu da veriyorum, yani ağır konu da veriyorum. Hani bakıyorum çocuk onda çalışabiliyor mu, yapabiliyor mu, şikayet ediyor mu bana diye. Hani o konuda dostum hani gerçekten benim bu sene yani öğrenci grubum çok iyi. WhatsApp'tan belki görüyorsun, durumda da görüyorsundur. Yani cidden çok iyi bu seneki grubum.
Evet hocam.
Yani Allah razı olsun. Hepinize tanışmak istiyorum. Vaktim yok biliyorsun hani. Özel derslerim var, YouTube var, kitapla uğraşıyorum şimdi, başka işlerim var. Hani o kadar çok değerli çocuklarsınız ki hani böyle en azından hem tanışmış oluyoruz hem de görüşmüş oluyoruz. Mustafa buradan Msü adaylarına diyeceğim bir şey var mı kardeşim benim?
Hocam öncelikle sabır lazım. Hani çok çalışmak lazım.
Bravo.
Her şeyden öncesi bir planın programın olması lazım hocam.
Aynen öyle.
O kesinlikle. Hocam çünkü plan program olmadığında devamlı aynı dersin. Mesela kimya bilimi, fizik bilimi bir süre sonra bunları çalıştıktan sonra bak, başkalarına, başka programlara bakıyorsun. Yani onlara çalışman gerekiyorken eksiklerine devamlı bu iki konu üstüne git gel git gel bir türlü ilerlemiyorsun hocam. Hani yapabileceğin bir şey varken onu da yapamayacak hale geliyorsun.
Aynen.
Hem süre de gitmiş oluyor, zamanın azalmış oluyor.
Aynen öyle.
O yüzden en önemlisi en güzel şekilde, verimli şekilde çalışmak, hani üstüne devamlı soru çözmek hocam. Ne kadar soru çözülürse o kadar çok iyi.
Aynen öyle dostum. Aynen öyle. Aynen öyle. Bravo. Çok güzel dedin. Ya ben şunu diyorum dostum. Konuyu öğrenmeden soru çözmeyin. Konuyu öğrendikten sonra soru bütün kitaplarda soruları çözün. Çünkü sen konuyu şunun için öğreniyorsun. O soru çözebilip çözemediğini görebilmek için öğreniyorsun. Ve konu mesela şöyle söyleyeyim. Hani yemek yapmayı bilmeden yemek yapamazsın ya. Aynı bu da öyle dostum hani ders çalışmak yani böyle hani konuyu iyice öğrenirsen her soru yapabilirsin. Evet soru seni zorlayabilir. Yani çünkü bakış açısı değiştirmeni isteyecektir senden ama ben dostum iddia ediyorum yani hani günde mesela 7-8 saat çalışan herkes inan da başarılı olur. Ama düzenli çalışan, bir gün 8 saat çalışıp 2 gün çalışmayan buna hayır gelmez. Çünkü ne yaptığını bilmezsin, nasıl çalıştığını bilmezsin. Günlük çalış, rutin çalış ama düzenli çalış. Bunu her zaman söylüyorum. Mustafa'm valla çok memnun oldum. Çok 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 memnun oldum hem de. Çok saygılı efendi bir çocuksun zaten ama böyle seni gördüm aynı subay gibisin. İnşallah da bu meslek sana yakışacaktır. İnşallah üniforma giyince de resmini bana gönderirsin kardeşim benim.
İnşallah.
Gurur duyarız seninle. Allah'ın izniyle ben bir korkum yok. Senin zaten bir korkun yok. Durumun da farkındasın. Sınavda daha da iyi olacak inşallah. Sınav az kaldı, çok kaldı. Önemli değil Mustafa. Biz programımız belli, niyetimiz belli, arzumuz belli. İnşallah da bu iş olacaktır. Mustafa ben çok teşekkür ederim katıldığın için. Son diyeceğim bir şey var mı dostum? Bir sorayım sana son kez.
Yok hocam, herkese başarılar diliyorum. Rabbim herkesin emeğinin karşılığını verir inşallah.
Aferin sana. Aferin sana. Helal olsun sana kardeşim benim. Mustafa'm sen çık o zaman.
Teşekkür ederim.
Ben yayını kapatacağım. Son bir konuşma yapayım. Kendine çok çok iyi bak Mustafa'm. Zaten görüşeceğiz. Başarılar görüşürüz kardeşim. Eyvallah.
Sağ olun hocam, görüşürüz.
Evet arkadaşlar, Mustafa da benim sevdiğim, siz de tanıdığınız az çok Mustafa'ya önem verdiğim bir öğrenci. Bu sene mesela öğrencilere videolar çekiyorum. Sizler de tanıyorsunuz öğrencilerimi. Cidden çok saygılı çocuklar. Allah razı olsun hepsinden. Buradan annelerine babalarına çok çok teşekkür ediyorum. Hani güzel çocuk yetiştirmişler. Yani şöyle söyleyeyim dostlar. Yani Mustafa çok böyle naif bir çocuk. İlk aradığında da bana şunu dedi, hiç unutmuyorum. Yani, hocam ben asker olmak istiyorum. Başka bir şey istemiyorum. Tek derdi gayesi bu. İnşallah da olacaktır. Buradan da bütün Msü adaylarına, gerçekten isteyen herkese Rabbim yardımcısı olsun. Emek verirseniz arkadaşlar gerçekten başarırsınız. Aynı Mustafa'nın dediği gibi kafanızı çok fazla dağıtmayın. Bir planınız, bir programınız mutlaka olsun. Eğer plan program yaparsanız bu iş gerçekten olacaktır. Allah'a emanet olun dostlarım. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Başarılar, görüşürüz. Allah'a emanet olun.